Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önceki Tower Token nasıl kazanılır videomuzdaki Tower Token ve Tower N F T'leri veren Crazy Defense Heroes adlı oyunun gameplay ve detaylı içerik videosu ile birlikteyiz. Bu videonun öncesinde çektiğimiz diğer videomuza sağ üst köşedeki bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Bu oyun daha önce bahsettiğimiz gibi iOS ve Android tabanlı cihazlarda oynanıyor. P C sürümü bulunmamakta, ancak kısa bir sürede çıkacağı belirtilmiş sitesinde. Ben oyunu P C'de Android emülatör ile oynuyorum. Oyunu yükledikten sonra oyunu ilk açtığımızda ilk yapmamız gereken şey bu sağ üst tarafta gördüğümüz oyunun seçenek barlarında en sağdaki ayarlar simgesine tıklayarak ilk öncelikle oyuna kendi mail adresimizle login oluyoruz. Login olduktan sonra geri geliyoruz. Burada önemli olan yerlerden bahsetmek istiyorum. Bestiary kısmında oyunda Adventure kısmında oynadığınız ve karşılaştığınız yaratıkların ansiklopedi şeklinde kayıtları tutuluyor. Buradan herhangi bir moba gelerek özelliklerini buradan inceleyebiliyorsunuz. Tekrar geri geldiğimizde oyunu performans ayarlarından istediğiniz şekilde F P S'sini ve kalitesini ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar ana menüye geldiğimizde burada karakterimizin avatar leveli var. Bizim için önemli olan bu avatar level. Bu avatar leveli yirmi üç levele ulaştırmak. Biliyorsunuz yirmi üç levele geldiğimiz zaman aylık olarak dağıtılan bir milyon iki yüz adet Tower tokenların listesine girmiş oluyoruz. Her avatar level aldıktan sonra bir takım özellikler ve görevler ekleniyor. Burada her Android oyundan aşina olduğunuz gibi Adventure kısmında oynadığımızda her bölüme girdiğimizde bizden bir miktar enerji yiyor. Bu enerji de bir tanesi on dakika olacak şekilde tekrar şarj olarak doluyor. Burada Gold'umuz var. Gold'da elimizde bulunan kartları upgrade etmemize yarıyor. Enerji ve chest almamızı sağlıyor.
Bu
Bu ortadaki kısımda oyunda bulunan eventları ve günlük neler geldiğini, hangi ödüller olduğunu bize gösteriyor. Alt kısmında community kısmı var. Buradan yapımcılarla herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda iletişime geçebiliyorsunuz. Özellikle Discord kanalı aktif bir şekilde kullanılıyor.
Hemen alt kısmındaki barları tanıtalım. Burada en önemli kısımlardan birisi kartların olduğu bölüm. Buraya girdiğimizde bizi bir takım kartlar karşılıyor. üç tip kartımız bulunmakta. Bu kartlardan ilki kule tipi kartlar. Burada gördüğünüz mavi işaret kule tipi olduğunu gösteriyor kartın. İkinci tip kartlarımız spell, büyü tipi kartlar. Burada gördüğünüz turuncu işaret büyü tipi olduğunu gösteriyor kartın. Üçüncü tip kartımız da kahramanlar. Kahramanların da kırmızı renkte işareti bulunmakta. Bu en sağda gördüğümüz itemlar da bizim avatarımızın kendine ait öğelerini oluşturmakta. Avatar kısmına girdiğimizde bu öğeleri burada avatarımıza takabiliyoruz ve kullanmasını sağlıyoruz. Tekrar geri geldiğimizde kartların üzerinde ayrıyeten ikinci simgeler bulunmakta. Bu simgeler affinity özellikleri taşıyor. Yani kartların bazı bölümlerde kullanılıp kullanılamayacağını bize gösteriyor. Bu kartlarda bulunan affinity özelliklerindeki anlamlar Cloud kartları, Sun kartları ve Moon kartları olmak üzere de üçe ayrılıyor. Bazı campaign modlarda bunların kısıtlanıp kısıtlanamayacağını gösteriyor bize. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kule tipi kartlara girdiğimiz zaman bütün kartların toplam bir, iki, üç ve dört yıldız olmak üzere dört tane seviyesi bulunmakta. iki yıldızlı bir karttan örnek gösterelim. Atakları, vuruş zaman aralığı, koyacağımız zaman harcadığı mana ve burada ekstra skill'lerini görmekteyiz. Bu skill'leri aktif edebilmek için belli başlı materyaller ile gold karşılığı kulemizi upgrade etmemiz gerekiyor. Upgrade ettikten sonra bu skill'lerimiz aktif oluyor. Aynı şekilde spell büyülerinde de bu şekilde aktif oluyor. Buradaki bütün kartları belli materyaller karşılığında yükseltip upgrade edebiliyoruz. Oyunun ana menüsüne tekrar geri dönelim. Inventory kısmı. Inventory kısmında sahip olduğumuz bütün materyalleri görebiliyoruz. Kaç adet sahip olduğumuzu buradan bakıyoruz. Kartları level atlatmak için upgrade materyalleri bu kısımda. Kartlara evrim geçirtmek için gerekli olan materyaller bu kısımda ve avatar karakterimizin kullanabileceği itemlar bu kısımda gözüküyor. Quest kısmında avatar karakterimizin leveline göre ilerleyen zamanda questlerimiz çoğalıyor ve gittikçe zorlaşıyor. Bu questlerde size campaign kısmında size belirli görevler vererek bu görevleri yaptıktan sonra ödül olarak chestler veriyor ve bu chestlerden altın veya kartlara level atlatmak için materyaller elde ediyoruz.
Missions kısmında, bu kısımda size yedi gün içerisinde yapacağınız belli süreleri olan ve belli kart tipleri isteyen bazı görevler veriyor. Buradan isterseniz kendiniz kartları koyabiliyorsunuz. Ben şu an bazı kartların kullanımında bizden sadece kahraman tipi kartları kullanabileceğimizi söylemiş. Autofill yaparak isterse kendimiz otomatik olarak atmasını sağlıyoruz. İsterse kendimiz seçiyoruz ve her bir görevin belli bir success rate'i var. yüzde elli üç oranında başarıyla deploy yaparsa size buradaki ödüllerden birini veriyor. Ben genel itibariyle yüzde seksen beşin altına düşmemeye çalışıyorum. yüzde seksen beşin altına düşen mission'ları bekletiyorum. Bir tanesini tamamlamışız. Hemen onu alalım. Complete diyelim. Şu an success rate yüzde yüz zaten. Burada çıkan materyallerden alacağız. Gördüğünüz gibi claim diyelim ve alalım. Şimdi elimde kullandığım, diğer mission'da kullandığım kartlardan bazıları geldi ve bazıları success rate'leri yüzde yüze çıktı. Bunu autofill diyorum ve deploy diyerek başlatıyorum. dört saat sonra alacağım. Bir tane daha yüzde yüz var. Bunu da autofill diyorum ve deploy diyerek devam ediyorum. Bunu da dört saat sonra alacağım. Burada kullandığınız hiçbir kartınız kaybolmuyor. Sadece belirli bir görev için burada bu süre zarfında kullanılıyor ve tekrar kartlarınız size geri geliyor. Kartlarınız kesinlikle kaybolmuyor. Chest kısmına gelelim. Chestlerimiz bayağı birikmiş. Bunları sırayla açalım sizlerle beraber. Chest kısmında bazı chestleri sadece gemlerle alabiliyoruz. Paralı chestler oluyor. Ve diğer bazı chestleri de belli görevleri hallederek, reklam izleyerek veya yıldız toplayarak bahsetmiştik Star Chest'te. Yıldız toplayarak alıyoruz. Ve günlük chest'imiz var. Günlük chest'imizi yirmi dört saatte bir defa olarak alıyoruz. dört saatlik chest'imiz var. Reklam chest'imiz var. Paralı olarak gold chest'imiz var ve clan chest'imiz var. Clan chest'imizde klan kısmında da bahsedeceğim. Klanda materyal bağışı yaparak bundan topluyoruz ve klan chest'i açıyoruz. Chest'e tıkladığımız zaman bize yüksek oranda verebileceği future content materyalini gösteriyor. Ama tabii yüzde yüz bu çıkacak diye bir şey yok. Bize zaten burada belirtmiş iki yıldız hero kartı garanti diye. Open diyelim. Kilidi tıklayalım ve durduralım.
New kart bu bende yokmuş. Aldık. Diğer chestlerimizle beraber açalım. Bir tane geldi çok. Aynı karttan olduğu zaman duplicate oluyor ve aynı kartta bize bazı materyali loot olarak veriyor. Ve kart gidiyor. Bunları da claim diyoruz. Avatar karakterimizin botunun health bonusu açıldı. Bütün chestleri açtık. Ayrıca burada map chestleri var. Bu map chestlerinde belli görevlerde veya duplicate kartlar çıktığı zaman oradaki convert ettiğimiz lootlardan elde ediyoruz. Bunlar da olduktan sonra size bu chestleri açmanıza olanak sağlıyor ve bu chestlerden gerçekten güzel itemlar düşüyor. Burada da görüldüğü gibi üç yıldız, dört yıldız kartlar düşüyor. Klan kısmına bakalım. Klan kısmında da herhangi bir klana üye olduktan sonra klanda bağış yaparak dediğim gibi klan chest için buradan öğe materyal topluyorsunuz. Ve siz de buradan istediğiniz bir materyali request edip isteyebiliyorsunuz diğer arkadaşlardan.
Clan Quest kısmı şu an aktif değil. Merchant kısmında görüldüğü üzere Gold veya Gem'le size lazım olan bazı materyalleri elde edebiliyorsunuz. Aynı şekilde Shop kısmında da parayla size lazım olan materyal veya öğeleri temin edebiliyorsunuz. Friends kısmında arkadaş ekleyebiliyorsunuz. otuz tane arkadaş ekleyebiliyorsunuz en fazla. Eklediğiniz her arkadaştan saat başına altın üretimi oluyor. Ve beş bin altına kadar çıkıyor eklediğiniz her arkadaşa oranla. Beni eklemek isteyenler bu adresimden ekleyebilirler. Şimdi sizlere bu sol kısımdaki Adventure kısımlarından bahsedeyim. Slime Invasion kısmını şu an açmadım. Burayla ilgili zaten kısa bir süre sonra özel bir event başlayacak. Bu iki kısımda avatar levelinize göre oyun oynuyorsunuz. Ve oynadığınız oyunun sonunda size bir chest veriyor ve bu chest'ten kartlarınızı evolve edebileceğiniz bir materyal veriyor. Ve ilerledikçe daha da zorlaşıyor ve bu materyallerden daha çok vermeye başlıyor. Aynı şekilde bu kısımda aynısı oluyor. Savage kısmında ise enerjinizin çok olduğu zamanlarda veya oynayamayacağınız zamanlarda veya herhangi bir materyale anında ihtiyacınız olduğu zamanlarda buradan materyal elde etmek için enerji harcayıp istediğiniz materyali alabilirsiniz. Mesela burada bu materyalleri çıkabileceğini söylemiş. Olasılıkların bunların olduğunu söylemiş. Ve beş enerjiye beş defa, yani yirmi beş enerjiye beş kere burada bu materyallerin herhangi birini elde edebiliyorsunuz. Burası da bu şekilde. Burası çok güzel düşünülmüş. Campaign modunda ise oyunumuzun klasik single ilerleme bölümü. Sizlerle beraber birkaç bölüm oynayalım ve videomuzu sonlandıralım. Bu bölümde görüldüğü üzere turuncu yani spell kart tipini kullanamıyoruz. İsterseniz de reklam izleyerek düşmanın gücünü yüzde beş azaltabiliyoruz. Gerek yok. Biz play diyerek altı enerjiyle bir bölüm oynayalım. Play dedikten sonra bizi bu masa karşılıyor. Tabii biz bu masada spell kartı kullanamayacağımız için bunları atıyoruz. Böyle bir düzenleyelim.
Oyuna ilk başladığımız zaman burada bizim bir manamız var. Bu mana burada kullanabileceğimiz kuleleri koyabileceğimiz yerlere bir miktar veriyor. Bu miktarlara göre kulelerimizi yerleştiriyoruz. Mesela bu kuleyi yerleştirdiğimizde yüz yirmi beş manamız gidecek ve bizim korumamız gereken yerler burada işaretli olan kalkan tipi bitişler oluyor. Ve mobların geleceği yönler bu şekilde işaretleniyor. Ve geçeceği kısımlarda ayak izleriyle zaten işaretlenmiş durumda. Bizim avatarımız her zaman oyunda yerleştirilmiş şekilde bulunuyor. Biz istersek yanına kahraman kartlarından olan başka hero'lar yerleştirebiliyoruz. Ben bir tane yerleştireceğim. Ve kulelerimizi mobların geliş yerlerine göre dizmeye başlayacağım. Burada isterseniz oyunu hızlandırarak beklemeyebilirsiniz.
Kayıpsız geçtik ve üç yıldızı aldık. Sizlere oyunla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Oyunun içeriğiyle ilgili sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.